Ünlü şarkıcı Alişan'ın kırk bir yaşındaki kardeşi Selçuk Tektaş, koronavirüs nedeniyle hayatını kaybetti. Bugün defnedilen Selçuk Tektaş'ın ardından gözyaşı döken Alişan, sosyal medya paylaşımıyla yürekleri paramparça etti. Kardeşinin maneviyatını yaşatacağını söyleyen Alişan, ben şimdi sensiz ne yapacağım? İki çocuğum, iki yeğenim vardı, şimdi dört çocuğum var artık. Sen rahat uyu Eyşan'ım, Ceylan'ım, Merve'm bana emanet dedi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şarkıcı Alişan'ın kardeşi ve aynı zamanda menajerliğini yapan Selçuk Tektaş, yirmi gündür devam eden koronavirüs savaşını kaybetti. kırk bir yaşındaki Selçuk Tektaş, dün gece tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. Tektaş bugün kılınan cenaze namazının ardından Feriköy mezarlığında toprağa verildi. Ezandan önce camide toplanan acılı aileden Alişan, gözyaşları içinde annesine sarılarak teselli etmeye çalıştı. Melek Baykal ve Çağla Şıkıl de törene katılarak yakın dostlarına destek oldu. Kardeşinin tabutunun başından bir an olsun ayrılmayan Alişan, taziyeleri kabul ederken de ayakta durmakta güçlük çekti. Kardeşinin cenaze bilgilerinin anons edildiğini duyan Alişan, Selçuk Tektaş'ın adının okunduğu anda gözyaşlarına boğularak tabuta sarıldı. Sosyal medya hesabı Instagram'dan kardeşinin fotoğrafını paylaşan Alişan, "Ağabeyim bizi öksüz bıraktın gittin. Sen benim kardeşimdin, neşemdin, arkadaşımdın, sırdaşımdın, her şeyimdin. Ben şimdi sensiz ne yapacağım? İki çocuğum, iki yeğenim vardı, şimdi dört çocuğum var artık. Sen rahat uyu Eyşan'ım, Ceylan'ım, Merve'm bana emanet. Seni çok seviyorum ağabeyim. Yaşadığın sürece beni gururlandırdığın her an için sana teşekkür ederim. Seni bir daha görememek beni delirtiyor olsa da maneviyatını her zaman yaşatacağım Selçuk'um. Seni çok seviyorum, Allah'ım mekanını cennet eylesin inşallah, dedi. Şarkıcı Alişan'ın koronavirüs tedavisi gören kardeşi Selçuk Tektaş, kırk iki yaşında hayatını kaybetti. Tektaş'ın vefatından bir süre önce durumunda iyileşme olması ailesini ve doktorlarını umutlandırırken, Tektaş'ın kısa süre sonra yeniden kötüleştiği belirtildi. Doktorların, aileye, bazı olumlu reaksiyonlar var, dediği aktarıldı. Ünlü şarkıcı Alişan'ın kardeşi ve menajeri Selçuk Tektaş, bir süredir mücadele ettiği koronavirüse yenik düştü.
Hastanede entübe şekilde yatan Tektaş'ın vefatının ardından tedavi sürecine ilişkin detaylar da öğrenildi. Buna göre Selçuk Tektaş'ın vefatından kısa bir süre önce durumunda iyileşme olduğu ancak değerlerinin yeniden düştüğü belirtildi. Selçuk Tektaş'ın doktorların bekledikleri bazı reaksiyonları verdiği belirtirken, tedavi sürecinin de bu reaksiyonlara göre ilerletildiği ancak Tektaş'ın tüm çabalara rağmen daha fazla ilerleme kaydedemediği öğrenildi. Tektaş ailesinin kısa süre önce gelen iyi haberler nedeniyle umutlandığı ancak Selçuk Tektaş'ın durumunun yeniden kötüleşmesi üzerine büyük üzüntü yaşadığı aktarıldı. Yaşar İpek, bir süredir hastanede koronavirüs tedavisi gören ve durumu ağırlaşınca yoğun bakıma alınan Selçuk Tektaş hakkında Alişan'dan bilgi almıştı. O dönem müjdeli bir haber veren İpek, doktorların sıkı takipte olduğu Selçuk Tektaş'ın bazı reaksiyonlar gösterdiğini ifade etmişti. Ünlü şarkıcı Alişan'la yaklaşık bir yıl program sunan Demet Akalın, Alişan'ın kardeşi Selçuk Tektaş'ın cenazesinde görülmedi. Akalın'ın güneş alerji nedeniyle hasta olduğu öne sürüldü. Diğer yandan Mahsun Kırmızıgül ve Özcan Deniz de cenazeye katılmadı. Şarkıcı Alişan'ın kırk iki yaşındaki kardeşi Selçuk Tektaş, bir süredir yoğun bakımda mücadele ettiği koronavirüse yenik düştü. Tektaş'ın vefatı başta sanat camiası olmak üzere sevenlerini yasa boğarken, cenazede gözlerin çevrildiği isimlerden biri de Demet Akalın oldu. Ancak Akalın, cenazeye katılmadı. Şarkıcının yerine eşi Okan Kurt, Tektaş ailesine destek oldu. Tedavi süresince kardeşini yalnız bırakmayan Alişan ve ailesi, acı haberin ardından cenazeyi teslim aldı. Tektaş'ın naaşı, omuzlar üzerinde Teşvikiye Camii'ne getirildi. Cenaze törenine Çağla Şıkıl, Melek Baykal, Bülent Serttaş, Burhan Çaçan ve Murat Kurşun gibi sanat dünyasından ünlü isimler de Alişan'ı yalnız bırakmadı. Ama gözler Alişan'ın yakın arkadaşı olan ve son bir senedir birlikte program yaptığı Demet Akalın'ı aradı. Hayat arkadaşı Okan Kurt'un cenazeye katılırken, Demet Akalın'ın katılmaması dikkat çekti. Yakın arkadaşının en acı gününde yanında olamayan Akalın'ın iki gün önce güneş alerjisi olduğu ve bu sebeple cenazeye katılmadığı iddia edildi.
Demet Akalın, Selçuk Tektaş'ın cenazesine katılmadı ancak sosyal medya hesabından paylaşımda bulundu. Sosyal medya hesabını aktif olarak kullanan Demet Akalın, Twitter hesabından Selçuk Tektaş için yaptığı paylaşımda, "Rabbim ailesine sabır versin, olmadı uyanmak istemedi. Gitti," ifadelerine yer verdi. Ayrıca Alişan'ın yıllarca aynı yapım şirketinde çalıştığı ve uzun süre yan yana olduğu Mahsun Kırmızıgül ile Özcan Deniz'in de katılmaması dikkat çekti. Kırmızıgül'ün Tektaş'ın hayatını kaybetmesinin hemen ardından hastaneye gittiği öğrenildi. Deniz ise sosyal medya hesaplarından başsağlığı diledi. Alişan'ın yakın arkadaşı Demet Akalın, Selçuk Tektaş'ın cenazesine katılmadı, başsağlığı mesajı da paylaşmadı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, koronavirüs nedeniyle kardeşini kaybeden sanatçı Alişan ile telefonda görüşerek taziyelerini iletti. Erdoğan görüşmede acılı aileye ve sevenlerine başsağlığı temennisinde bulundu. Ünlü sanatçı Alişan'ın kardeşi Selçuk Tektaş, yirmi gün koronavirüs teşhisi nedeniyle hastaneye kaldırılmıştı. Maslak'ta bulunan özel bir hastanede tedavi alınan Tektaş'ın durumu gece saatlerinde ağırlaştı ve yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da Alişan'ı arayarak başsağlığı diledi. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre, Cumhurbaşkanı Erdoğan, görüşmede Selçuk Tektaş'a Allah'tan rahmet, ailesine ve dostlarına başsağlığı temennisinde bulundu. Abisi Alişan'ın menajerliğini yapan Selçuk Tektaş'ın kırk bir yaşında hayatını kaybetmesi sanat dünyasını da yasa boğdu. Acı haberi alan Seda Sayan, Demet Akalın, Mehmet Ali Erbil, Ceylan, Özcan Deniz ve Hakan Taşıyan gibi birçok ünlü isim, sosyal medya hesaplarından taziye paylaşımları yaptı. Ünlü şarkıcı Alişan'ın kardeşi Selçuk Tektaş, yirmi gündür koronavirüs tedavisi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. Bugün son yolculuğuna uğurlanan Tektaş için Teşvikiye Camii'nde cenaze namazı kılındı. Cami avlusunda görüntülenen Alişan ve acılı ailesi ise gözyaşlarına boğuldu. Başarılı şarkıcı Alişan'ın kardeşi ve aynı zamanda menajerliğini yapan Selçuk Tektaş, yirmi gündür devam eden koronavirüs savaşını kaybetti. kırk bir yaşındaki Selçuk Tektaş, dün gece tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti.
Tektaş bugün kılınan cenaze namazının ardından Feriköy mezarlığında toprağa verildi. Ezandan önce camide toplanan acılı aileden Alişan, gözyaşları içinde annesine sarılarak teselli etmeye çalıştı. Melek Baykal ve Çağla Şıkıl de törene katılarak yakın dostlarına destek oldu. Kardeşinin tabutunun başından bir an olsun ayrılmayan Alişan, taziyeleri kabul ederken de ayakta durmakta güçlük çekti. Kardeşinin cenaze bilgilerinin anons edildiğini duyan Alişan, Selçuk Tektaş'ın adının okunduğu anda gözyaşlarına boğularak tabuta sarıldı. Cenazeye katılan sanatçı Bülent Serttaş ise yaşadığı üzüntüyü anlatırken tüm vatandaşlara da çağrı yaptı. Virüse karşı herkesi aşı olmaya davet eden Serttaş, ne söyleyebilir ki? Buradan çıkaracağız en güzel konu bir an önce aşı olun. Alişan ve ailesi için gerçekten çok zor. Selçuk her şeyiydi. Ben tüm sevenlerine başsağlığı diliyorum, dedi. Şarkıcı Burhan Çaçan da, Allah anasına babasına sabır versin. Alişan kardeşime sabır versin. Ölüm hepimiz için ama genç olması gerçekten hepimizi çok üzdü. Ben de Covid geçirdim. Kimisi hafif geçiriyor, kimisinin akciğerine iniyor. Kardeşimin de öyle olmuş, akciğerlere inmiş, dikkat etmek gerekiyor, diye konuştu. Ünlü sanatçımız Alişan'ın kardeşine Allah'tan rahmet, acılı ailesine başsağlığı diliyorum. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.